Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetten sipariş ettiğim oyuncaklarla bir video çekmek istedim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oyuncaklarla hemen video çekmeye yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk oyuncağımız araba, gördüğünüz gibi. Araba arkadaşlar. İlk oyuncağımız araba gördüğünüz gibi. Çok kapıları açılmıyor ama. Gördüğünüz gibi internetten sipariş ettiğim bir araba. Güzel ama bunu şuraya koyalım. Ve ikinci oyuncağımızı arkadaşlar, ikinci oyuncağımızda büyük bir araba vermişler bize. Zaten hepsi motor falan var içinde. Gördüğünüz gibi büyük bir araba. Böyle büyük bir araba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım. Hemen diğer oyuncağımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da araba. Zaten hepsi araba oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba. Bunun kapıları açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun kapıları açıyor. Şuraya koyalım. Ve diğer oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bu da motor gördüğünüz gibi LG motor arkadaşlar. Bunun burada şeyi var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bunun orada şey var. Bu çünkü tekerle yürümüyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böyle gidiyor arkadaşlar. Bunu da <clears throat> buraya koyalım. Ve diğer oyuncağımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da son oyuncağımız. Ay bir tane daha oyuncağımız varmış. Bu da ezici zaten. Ezici kamyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ezici kamyon arabası. Gördüğünüz gibi. Bu hemen bu yerine gidiyor arkadaşlar. Hemen diğer oyuncağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ay minicik bir araba göstermişler bana. Minicik. Ben. Aman bir intihar etti. Hemen alayım onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi intihar etti. Senin amacın ne acaba? İntihar etti arkadaşlar. Bunu da yerine koyalım. Arkadaşlar bu videom da böyleydi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.